51 Dijital Pazarlama Ajansı YouTube kanalına hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere SEO kitaplarından bahsedeceğim. Yine bir blog yazımızı ele alıyoruz. Konumuz da SEO kitapları. Peki bu içerikte neler var, neler mevcut? Arkadaşlar biliyorsunuz ki dijital pazarlama alanı artık herkese yayıldı ve pek çok kişi, özellikle gençler bu alana girmek istiyorlar. Tabii başlıca dijital pazarlamanın da en güçlü dallarından birisi SEO iken en çok rağbet ve ilgi gören de SEO oluyor. Bu noktada SEO'yu nasıl öğrenebiliriz sorusuna yanıt olarak SEO kitapları ilk öncelik oluyor. Tabii ki eğitim setleri, birebir eğitimler, uygulamalı eğitimlerde vesaire kendinizi geliştirebilirsiniz. Fakat elinizin altında güvenilir ve sürekli kalıcı bir kaynak olması da çok önemli. Burada SEO kitaplarına önerilerimiz neler, nasıl içerikler okumalısınızın cevaplarını bulabilirsiniz. En iyi SEO kitapları, hangilerini okumalısınız? Tabii bunlar da yabancı öneriler de sizlere veriyoruz ki arkadaşlar daha dolu ve doygun içerikler okuyun. Bunun dışında SEO kitapları okuyarak öğrenebileceğiniz bilgiler neler, kendinize neler katabilirsiniz? Ve burada da yine 10 adet Türkçe kaynakta sizlere öneriyor oluyoruz arkadaşlar. Mutlaka blog yazımıza göz atmayı unutmayın. Sizler bu yazıyı okurken, yani yayına alındığında bu video çok daha kapsamlı bir hale getirilecektir yazımız. O şekilde daha da bilgi dolu içerikleri okuyor olacaksınız. Bunun yanı sıra size 51 Dijital Pazarlama Ajansı'ndan da bahsetmek istiyorum. Yani verdikleri hizmetlerden de bahsetmek istiyorum. Hizmet olarak SEO danışmanlığı, Google Ads danışmanlığı, sosyal medya reklam danışmanlığı, web tasarım hizmeti ve makale hizmeti, yani SEO uyumlu makale hizmeti gibi hizmetlerimiz mevcut. Bu hizmetlerden faydalanmak için iletişim sayfamızdaki formu doldurabilir ya da iletişim hattından, telefon numaralarından bizlere ulaşarak iletişime geçebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.